Köfteler hazır, piknik hazır.
Sen podayvaların pikniğinde ne arıyorsun bakalım söyle. <laughs>
Aga geldiği için aganın yanında bulunuyor, ondandır ya. Sen bilmiyorsun.
Benim bildiğim hanım hangi köydeysen
Biz iç güvensi, sen bilmiyor musun?
<laughs> Yeni öğrendik. Geliyorum. Hasan amca sen ne diyorsun? Bu piknik mi? İyi oldu diyorsun ha?
Köfte olunca iyi oluyor.
<laughs>
Öyle olacak Celil ha Cemil. Misafirler var.
Çekiyorum, çekiyorum. Şu anda çekiyorum.
Ama zaten en yaşlı odur anlayışı, o kaldı. Ondan gösterdim. Bulgaristan'a vardı, onu gösterdim herkese. Azmi yengem de buradadır.
Abu kırayı da çek ha. O şalvarlı kırayı da çek. Arada o da görülsün.
Kim o şalvarlı olan mı?
He.
Bırak şunu be ya.
Adanalıdır kendisi.
Ya bırak.
Kendisi Adanalıdır.
Bu çok uzaktan kara boya görmüyor musun? Donunla
Yer kayıt olsun.
Sen kimin kızısın söyle bakayım.
Müjgan.
<laughs>
Olay çok selam. Mangalcı başı burada. Çekme, kırarım kameranı bak.
Ha, şu köfteleri de çeken bari de.
Çok çok medyatik oldu. Filmi de bizde bitirme.
Ha, yok.
Podayvalı onlar da çek, podayvayı varınca izleyecek adam. Misafirlerimiz kalabalık.
Adem nerede kaldı? Adem şeye gidiyorlar,
Hamdi. Yavaş yavaş oturun, servis yapacağım hadi.
Ben sordum da gelin falan gelin dediler ama. Görüşmemiz yoksa yani şöyle gezme yapıyoruz.
Seslen anneye baksın biraz.
Ana.
Gelir ama ne ekmek koyarlar, ne o yardım eder, ne görüşmeleri var.
Bak.
Bak seni unutmasınlar diye çekiyorum bir daha. Seyredecekler. Ha, söyleyin bakalım.
Ne söyleyeceğiz
Ne söyleyeceğiz ya?
Bilmiyorum, yarın işte burada seyredeceksiniz bir daha.
Çemberimi söyle.
<laughs>
Muhabbet edin. İlahi söyleyelim.
Sessiz alacak
Kim olduğunu söyleyin de bilsin insanlar.
He.
Sonra.
Ayşe Fatma.
Kendi aranızda bir sohbet yapın canım.
Ne?
Yok, niye sökeceğim?
Bakçalar Zahide gelen mi?
Ha, onun çocuğu değil ama. Onun şeyin.
Oturan kız kardeşlerin çocuğu.
Şu maskadan almadı.
Alalım o masadan da alalım.
Kimden? Kimden?
Celil, sen
Ben
kaydet bütün herkesi. İşte.
Bir bak.
Sana gidecek bu kaset. Selam söylemek isterseniz bak selam falan da gönderebilirsiniz.
Kimlere selam söyleyeceksen söyle ya. Şevket'e, Tahir'e çok selam. Ver beri doğru.
Evet, geliyorum. Bir dakika. Şöyle bir sizin ayrı alayım.
Ondan sonra bak, ondan sonra ver beri doğru.
Kim selam söylüyor?
Podayva'dan Şevket'e, Tahir'e çok selam. Burası Ahmet'ten.
Bas kırmızıya.
Bu topu kestireceksiniz bugün ha. Çekiyor baba. Vallahi keserlerse alır parasını sizden.
Kırmızıya bak, orada bak kırmızı yandı.
Basılı mı tutuyorum sadece?
Yok, basıyorsun.
Evet.
Bir daha şey Bir daha şey yapacağın zaman, durduracağın zaman bir daha basıyorsun.
Kapanıyor değil mi? Şey neredendi? Şu zoom yapma şeyi?
Zoom yukarıda.
He.
Zoom buraya basıyorsun.
Bu mu?
Kayıttan çıkar şimdi, kayıttan çıkar. Çek podayva gelin hani.
Şakısın bakalım Kezban biraz. Ana.
Kaç kilo etmişim
Babaanne.
Bir bay bay yap bakalım hadi.
6 kilo tavuk var, 2 kilo da. Dur baba benim.
Kemal ne zaman alacağız? Şeyleri ne zaman alacağız Kemal? Kasetleri.
Kasetleri bundan çoğaltacağız isteyene.
Tamam. Sen git Sabri'nin yanına yürü. Sabri'nin yanına yürü.
Damatlarımızı çekelim de bakarız sonra be. Burası İsmet Bey'in ailesi. Kimlerden? Kameraya el salla İsmet Bey. Yakalandınız televoleye.
Bakalım ha. Biz daha Mehmet de konuk.
Tabii ayrıyetten. <laughs> Amca kayıt yapıyorum.
Hadi bakalım abi, belli yap bakalım ha.
İsterseniz bak CD'ye de bunu çektiririz.
Hadi bakalım belli yap bakalım ha.
İyi bir selam söyle bakalım.
Ha, selamünaleyküm. Bak. Topunu da çek.
He?
Bunu tanıyasın.
Dur kaçmasın. Kaçmasın.
Tanıyasın mı?
Nereye o?
Tanışalım bakalım. Geçsin yanına senin de.
Bizi beraber şöyle çek bakalım.
He?
Şöyle.
Kemal. Kemal.
Efendim?
Şöyle.
Tabii tabii tabii. Hatıra. Geçin bakalım.
Al Kemal al.